Ünsal, tebrikler. Çok farklı bir galibiyet oldu bugün. Ne söylemek istersin?
İlk öncelikle buraya gelen bütün arkadaşlarımızın ayağına sağlık demek istiyorum. Gerçekten çok iyi bir mücadele gösterdik. 2 haftadır mağlubiyet alıyorduk şanssız bir şekilde. Bu hafta bunu kırdık. İlk önce bunun için sevinçliyiz. İkinci olarak da başkanımız bugün ilk defa bizi yalnız bıraktı. Kendisine çok geçmiş olsun diliyoruz. Sözü arkadaşlarıma bırakıyorum. Hepsinin ayağına sağlık. Teşekkür ediyorum hepsine.
Konuşmak isteyen var mı?
Laz.
Öncelikle bugün Umut'la Semih aramıza katıldı, Hakan aramıza katıldı. Onlara hoş geldin diyorum. Başkanımız Koray abi ve ailesine çok geçmiş olsun. Hastalandılar. Bizi bugün yalnız bırakmak zorunda kaldı. Rakibe buradan teşekkür ederim. Çok centilmence güzel bir maç oldu. Onun dışında 2 haftadır mağlup oluyoruz ama yeni yapılanma yapıyoruz. Yani yeni kadro kuruyoruz. Bunlar olabilecek şeyler. Bunlara önemli olan playoff'larda telafi etmek. Onu da edeceğiz inşallah. Herkesin ayağına sağlık. Teşekkür ediyorum. Çok güzel oynadık. İyi mücadele ettik. Herkesin ayağına sağlık.
Eyvallah.
Size de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler.
Ayrıca Servet abiye buradan teşekkür ediyoruz. O kadar. Başka bir şey yok.
Hayırlı akşamlar.